Selamlar arkadaşlar, ben Buğra. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber liste etiketlerine giriş yapacağız. Öncelikle geçen dersimizden kalan satırları silelim. Ve CTRL N komutuyla yeni bir sayfa açalım. Yan yorum sayfasını kapatalım. Untitled gözüküyor. File'ımızı arkadaşlar CTRL Shift S tuşlarına basarak masaüstü kayıt türünü HTML yaparak buradan liste.html komutuyla kaydedelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya geldi. Buradan arkadaşlar bunu açalım. <clears throat> Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hiçbir şey yok. Hemen buraya kodumuzun yani HTML olduğunu tanımlayalım. Sizin ilk başta arkadaşlar bu doctype.html falan yazmanıza gerek yok. O yüzden dolayı yapıyorum. Zaten arkadaşlar otomatikman size title'ı, head'i falan Sublime Text 3 uygulaması tanımlıyor. Title'da arkadaşlar liste komutları yazalım. Ctrl save'leyelim. Sayfamızı yenilediğimizde yukarıda gördüğünüz gibi liste komutları oldu arkadaşlar. Oldu oldu. Siz bakmayın ona. Liste komutları oldu. Liste komutlarımız arkadaşlar <clears throat> pardon arkadaşlar, özür dilerim. Body kısmına yazmamız gerekiyor. Body kısmında arkadaşlar liste komutlarımızda bizim iki tane liste komutumuz var. Birisi unordered list yani düzensiz liste. Biri de order list, düzenli liste ya oluyor. İlk başta arkadaşlar sizin bu tagları açmanız gerekiyor. Hemen buradan UL yani unordered list kısmına geçelim. Bunun arasına yazacağımız için arkadaşlar biz listenin yani listin li'si hemen siz enterlamayın arkadaşlar. Böyle elle yazın, el alışkanlığınız olması için. Li link var arkadaşlar. Li var zaten, enter yaptığınızda geliyor. Mesela arkadaşlar unordered list, bir şeyleri sıralayalım. Mesela gelelim şuradan mesela body kısmına bir şeyler yazalım. Ne yazalım mesela? Diyelim ki bilgisayar parçaları diyelim ve sıralayalım arkadaşlar. Şöyle geçelim. Mesela RAM. Hemen onun altına geçelim. Şöyle açalım. Li yapalım. Onun haricinde SSD. Hemen altına li yapalım. Başka ne var? Ekran kartı var arkadaşlar. Büyük harflerle yazıyorum arkadaşlar. Siz ister küçük ekran, küçük ekran ne ya?
Küçük harflerle de yazabilirsiniz, sorun olmaz. Böyle arkadaşlar 3 tanesini sıraladık. Ctrl S yapalım ve bizim dosyamızdaki etkisini görelim. Buradan arkadaşlar bastığımızda gördüğünüz gibi bilgisayar parçalarına RAM, SSD, ekran kartı olarak nokta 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 koydu. Bu liste arkadaşlar düzensiz olduğu için şey yapabilir. Yani mesela biz gelip buradan ekran kartını buradan Ctrl X yapıp arkadaşlar RAM'in yerini alabiliriz. Mesela buraya gidip tekrardan RAM yazabiliriz ve Ctrl Save yapıp kaydettiğimizde burayı F5 dediğimizde yeri değiştirebiliriz. Fakat arkadaşlar sizin düzenli bir liste yapmanız gerekiyor diyelim. Onun tag'i de arkadaşlar tag aç, OL tag kapat, hemen alta inelim. Şöyle. Bu da arkadaşlar order list demek. Unorder list ve order list olarak ikiye ayırmıştık başta zaten. Çok E dedim, neden bilmiyorum ama bu UL ve OL komutu arasında arkadaşlar sadece bir fark var. O da arkadaşlar şu nokta var ya, şurada noktalar var. Onlar değişiyor. Başka hiçbir fark yok. Mesela arkadaşlar hemen buraya bir şey yazalım. Ne yazalım mesela? Türkiye'nin kalabalık şehirleri yazalım. Türkiye'nin en kalabalık şehirleri listesi yazalım arkadaşlar ki bizim bir sıralama yaptığımız belli olsun. Arkadaşlar yukarıda yaptığımız gibi burada da hiçbir şey değişen bir şey yok. Li tagını açacağız. <clears throat> Mesela İstanbul. Onun haricinde ikinci gelen ne vardı? Ankara olması lazım. Hemen şuradan bir bakalım arkadaşlar. Türkiye'nin en kalabalık, buradan hemen şöyle yana kaydıralım. Ankara ve İzmir yer alıyormuş arkadaşlar. Hemen alta indiğimizde tekrar li komutunu açalım biz. Buraya da İzmir yazalım arkadaşlar. Bir sıralama yapıyoruz biz. Ctrl Save yapalım. Ve buradan yenile diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkiye'nin en kalabalık şehirleri listesi dediğimizde birinci sırada İstanbul, ikinci sırada Ankara, Ankara yer alıyor. Üçüncü sırada ise İzmir yer alıyor arkadaşlar. Unorder liste karışık sıralayabilirsiniz. Fakat order list komutumuzda belli bir sıralamaya göre gitmeniz gerektiği için sizlerin sayılarla sıralamanız gerektiği aşikar arkadaşlar. Ben bir şey göstermek için dördüncü şehrine de bakacağım. Kalabalık dördüncü şehri yazalım.
Şuraya bakalım. Bir girelim bakalım. Ne varmış? Bursa yer alıyormuş arkadaşlar 2019 yılında. Hemen buraya bir Bursa'ya ekleyelim arkadaşlar. Bir şey göstereceğim sizlere. Hemen li tagımızı açıp kapayalım. Ve buraya Bursa yazalım. Ctrl S save yaptıktan sonra sayfamızı F5 ile yaparak yenileyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada hani ne bir yazılar kalın, ne bir şeyler kalın. Siz arkadaşlar mesela başlıkları büyütebilirsiniz arkadaşlar. Bizim az önce yaptığımız gibi H1 kapat. Mesela buraya da gelip <clears throat> slash yazdığımda H1'i kapatsın. Aynı büyüklükte olması için arkadaşlar buraya da hemen H1 yazıp kapatalım. En sona gidelim. Ve buradan slash yaparak H1 komutumuzu kapatalım. F5 diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyüdü. Fakat arkadaşlar alttaki yazıların tipini beğenmediniz diyelim. Gelip arkadaşlar burada siz bunlara bir önceki derste öğretmiştik B komutu arkadaşlar. Hemen gidelim buradan. İstanbul'a B komutunu tanımlayalım. Ankara'ya gidelim. Ankara'da buradan hangi komut tanımlayalım? Strong komutunu tanımlamayalım arkadaşlar. M komutunu tanımlayalım biz bu Ankara'mıza. Gelelim sonrasında buradan slash yapalım. M komutunu kapatalım. Buradan gelelim. Strong komutunu tanımlayalım. Kapatalım. Gelip buradan tekrar açıp kapattığımızda slash yazıyorum arkadaşlar. İkinciyi nasıl hızlı hızlı yapıyorum dersiniz arkadaşlar. Tag açıyorum. Slash koyuyorum. Otomatikman yapıyor zaten. Bursa iline de arkadaşlar hemen buradan EM kapat. Gelelim şuradan şöyle slash koyalım, EM kapatalım. Arkadaşlar aralara boşluk koyayım isterseniz ben de karışmasın. Şöyle. Yani çok karışık oldu, o yüzden dolayı kusura bakmayın, özür dilerim. Buradan arkadaşlar gelelim hemen dışına mesela strong komutunu yazalım. Ama siz böyle gidip enter gibi basmayın benim gibi arkadaşlar. Çünkü direkt hemen yanına yapar enter basarsanız. Hemen şuraya bir tane slash koyalım. Strong kapatalım. Ctrl S yapalım. Ve burada arkadaşlar etkilerini görelim. Sayfayı yenilediğimizde gördüğünüz gibi İstanbul'u kalınlaştırdı. Ankara'yı eğik yaptı. İzmir'i kalınlaştırdı strong komutumuzda. Ve Bursa'yı hem eğik hem yatay yaptı. Burada da arkadaşlar bizim yazdığımız komutları görebilirsiniz. Sağ tıklayıp sayfa kaynağını görüntüle veya hatta buradan incele kısmına bastığınızda şöyle şu kısımda görünecektir arkadaşlar sizin yazdığınız komutlar diyorum.
Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözüküyor. Mesela strong komutunu yazmışız. Burada demiş ki bize strong yapmışsın demiş. Üstüne geldiğimizde görebiliyoruz. Mesela şunu açarsanız arkadaşlar, siz böyle geldiğinizde nerenin komutu nerenin onları görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela boş bir yere geldiğimizde gördüğünüz gibi bizim body komutumuzu kullanıyor. Yani şurayı ışığını yakıyor. Görüyor. Mesela şuranın ışığını yakıyor. Hemen bir basmayayım oraya. Başka bir yere basayım. Gördüğünüz gibi body'nin ışığı yanıyor arkadaşlar. Buradan böyle siz de bakabilirsiniz diyorum. Bir videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım sizlere anlatabilmişimdir liste komutlarını. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.